Selam arkadaşlar, PAPER.İO'yu bitirdim, part 2 çekiyorum, özür dilerim siz. Grönland'i bitirmişim. Neyse. Şu biraz büyük bir yeri alalım ya. Aslında ilk önce küçük yerlerden başlamak iyidir. Küçük bir yerden başlayalım. Görmek gerek nasıl bir yermiş Afrika. Afrika kıtasını almaya çalışıyoruz bu videoda PAPER.İO. Bak bak bana geliyor bak. Ama en küçüğüm ya ben. Hemen benim öleceğimi zannediyorlar ama ben öyle kolay kolay ölmem bile arkadaşlar. Bak PAPER.İO'yu çok iyi oynuyorum çünkü. Kolay kolay ölmem. Çok iyi. Hatta bakın gördüğünüz gibi direkt birinci oldum. Böyle. Böyle. Aa, beni yiyecekti. Uy. Bak adamlar pusu kurmuş. Pusu kurmuş bana. Arkadaşlar gördünüz mü, adamlar bana pusu kurmuş. Baya baya pusu kurmuş. Abi adamlar yanımdan gelmiş böyle. Ha bak kralız tamam. Artık kralız. Artık kral biziz. Biz artık kralız. Evet. Hayır. Bitti ya. Çok uzaklaştım. Ama çok uzaklaştım abi. Hakikaten bayağı uzaklaştım. Ya ama bu da çok uzunmuş. Ya çok uzun reklam gönderdiniz. Lan yuh. Ne tövbe estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yuh. O kadar uzun reklam gönderilir mi ya sizde? Püf, tövbe tövbe. Ya yine aynı reklam, kafayı yiyeceğim ya. Eskiden borsaya gönderiyordu, şimdi hamburger reklamı gönderiyor. Ama bu da aşırı uzun ya. Kafayı yiyeceğim. Niye bu kadar uzun reklam yapıyorsunuz bana, bize gönderiyorsunuz abi? Ayıp değil mi? Reklamlar yüzünden arkadaşlar, abi reklam yüzünden bu arada oyun oynamak imkansız gibi bir şey yani. Abi. Reklamlar yüzünden oyun oynamak imkansız gibi bir şey yani.
Bak şuradaydı abi Death Side'ımız. Ay. Bak evet burada. Adam aldı ya. Ya adam aldı. Ah! Hayır tamam. Kaybettim bu sefer. Bu sefer kaybettim. Tamam. Bu şekilde başlıyorum abi. Adamlardan bu sefer intikam vakti arkadaşlar. İntikam vakti. Şimdi ben adamların içinden geçeceğim. Onlar görecek. Hayır istemiyorum. Gözünüzü seveyim ya. Oyun oynamayacağım diyorum size. Oyun oynamayacağım. Heh. İntikam! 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 Yeah! Evet. Ne oldu? Bana şekil yapıyordunuz orada. Ne oldu? Adam olacaksınız.
Adam olacaksınız.
Ya baba videodayım bak.
Sen adam doğdun.
Baba videodayım. Öp. Hop. Evet. Bu sefer intikamımı aldık bu. İntikamımızı bu sefer aldık. Arkadaşlar. Şekil yapıyordu bana. Ama şekil yapıyorlardı. Bak. Ya yaptım zannediyordum. Çok saçma oluyor. Yani 90 TL'ye satıyor ya. 90 TL diyorum. 90 dolara satıyor adam. 90 TL ne oğlum ya? 90 dolar. Abi ya. Hadi gözünüzü seveyim. Haydi. Ya ne uzun reklam veriyorsunuz size. Bak. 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 <laughs> Şöyle. Cime bana dalamazsınız. Evet. Hop. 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 Hop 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 hop. Benim fark edildim. Fark edildim. Fark edilemedim. <laughs> Bana bulaşanı yerim, evet. Bana bulaşmayacaksın. Yap. Ne yaptım? Çok saçma ya. Bak hep bu reklamı gönder, tamam mı? Hep bu reklamı gönder. Reklam çok kısa bak. Hep bu reklamı gönder. Hep bu reklamı gönder. Çok kısa bak. Aşırı kısa bir reklam. Hep bu reklamı gönder bana. Evet, şu an haritada gördüğünüz gibi çok kişi doğamıyor. Çünkü tam yüzde... Aha! Bak azaldı, beni birileri yiyor. Birileri beni yiyor. Yiyor. %60. Aa, sıkışmış ya. Aga be. Yeneceksin artık. Artık adam sıkışmış abi. Yenecekti. O yenecekti abi. Artık sıkışmış. Yapacak bir şey yok.
Benim için sakıncası yok. Bu horoz olayı oradan başladı. Sonra plakaya bir de yazı yazdırmışlar horoz diye. Arabanın ön tarafına koymuşlar. Yapım aşaması falan bayağı biraz parçalardan sebep bekledik. 7-8 ay bir süreç oldu. Arabanın yapım aşamasında elektrik aksamında bir tane ustam var. Emre Onun da emeği var.
Sıkışma.
Allah razı olsun.
Gel bakalım. Hızlı hızlı dalalım. Hızlı hızlı dalalım. Hızlı hızlı dalalım. Hızlı hızlı dalalım. Şöyle. Ay. Yaptım sandım ama ya. Yaptım sandım ama çok saçma. Mobizen, niye Mobizen'de kesme var? Ekran kaydında yok. Artık Mobizen çok iyi yapıyor ya. Mobizen çok iyi. Benimki çok kötü. Ekran kaydı çok kötü. Ekran kaydında kesme var ya böyle. İzleyicileri hiç bekletmiyor. İşte o ekran kaydında niye yok ya? Ekran kaydına gel. Uf, double kill. Fena double kill yaptım. Fenaydı. Harbiden fenaydı. O onu yedim, o da beni yedi. Saçma sapan bir şey oldu ya.
O dönem kaptan değerli Ahmet Çelik abi. Dedi gidelim dedi, hadi deneyelim. Tamam dedim, çıktık buradan.
Uf.
Abi de geldi tabii. Kıstas alacak, her tarafını çalacak. Ondan sonra deneyecekler benden. Bu arada Sinan'dan kovulduk. Sinan'dan
Of. Hayır ya. İndirmeyeceğim. Ne çektirdin ya? Ama atlattırmıyor bak. Salak ya.
Basıyorum, Sinan yarım boy böyle sitar gibi vuruyor.
Tam sonunda bitirdik arkadaşlar oyunu.
Sağa çektik böyle
Helal olsun, sonunda bitirdik.
Dedi Ahmet abi ne olursa olsun ya.
Of.
Sorumluluk bende dedi. Bize de gazı verdi.
Mısır'ı aldık arkadaşlar. Egipt'i ele geçirdik. Şimdi adamların yerlerini gizlice almaya çalışalım.
Hani laptopu açıyor ya.
Evet, adamların yerlerini almaya çalışıyoruz şu an.
Yeni yeni yazılıma başladı. Kendi arabasını yazıyor. Mustang'i vardı. Sonra 1.4 barı açtı. Biraz avans verdi.
Güney Amerika, şu an Kuzey Amerika bizde bu arada abi. Kuzey Amerika'yı aldık. Aslında Kuzey Amerika'yı tam almadık. Gözünüzü seveyim ya. Başlar başlamaz ölünür mü ya? Bak. Sonsuza dek bana bu reklamı gönderin. Aa, Libya. Of. Libya abi, Libya. Çok iyi.
Nihat abi de Rolling Antel 60'ını yeni icat etmiş.
Ya ben doğru abi. Yok arkadaşlar, sinirim bozuldu ya. Bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.